Caner abi hoş geldin. Bugün Çanakkale'den geldin.
Hoş bulduk Ali'ciğim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl buldun bizi abi?
İyi. Ali'ciğim sizi TikTok'tan buldum. İlk önce Escobar jantlarınıza geldim. Escobar'lar burada. İnsanın canı yiyor. Fakat bize Escobar'lar olmadı. Olmadığı için de biz de başka bir e, bu jantların arasından beğendik. Sağ olsun Ali ve Yunus kardeşimiz bizim arabamızı en güzel şekilde yaptılar. Bu arada eşimi ikna etmek biraz zor oldu.
Evet, sabah yedide çıktık yola. Pazar günleri kapalıymışsınız aslında ama sağ olun bizim için de açtınız. Bu kadar yol geldiğiniz için bir güzellik yaptınız. Teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Çok da güler yüzlüsünüz, çok ilgilisiniz. TikTok'ta gördüğümüzün haricinde hiçbir şeyle karşılaşmadık. Gayet keyifliydi. Teşekkür ederiz.
Valla.
Önerileriniz için de, yardımlarınız için de.
Ali'ciğim çok teşekkür ederim.
Valla biz çok teşekkür ederiz. Pazar günü kalktınız bu güzel günde te Çanakkale'den Bursa'ya geldiniz mağazamıza. Araba da çok güzel oldu. Şimdi arabanın videosunu görelim.
Evet, çok güzel.
If you don't know what you for me, don't leave me alone tonight. If you don't go, I let you see what there is in my heart. If you say no, I feel alone. I need the sunshine tonight. If you say on.